Yazılım süreçlerini tasarlamak genellikle zaman isteyen bir iştir. Bu süreçlerin tasarımını yaparken araç kullanmak süreci çok daha kolay hale getirecektir. Tam bu noktada karşımıza çıkan Jira, yazılım süreç tasarımında kullanılan yaygın bir araçtır. Jira nedir? Kullanım alanları nelerdir? Gelin isterseniz beraber yakından inceleyelim. Herkese merhabalar, ben Dopinger'den Batuhan. Jira'yı tanımlayacak olursak şöyle özetleyebiliriz. Jira, yazılım süreçlerinin takibini ve bu süreçlerin daha kolay yönetilebilmesi için kullanılan bir yazılım aracıdır. Bununla beraber birçok hizmete uygun şekilde yapılandırarak süreçleri yönetmek üzerine çok yönlü biçimde kullanabileceğimiz bir araç haline de getirebiliriz. Jira kelimesinin aslında çok güzel bir anlamı bulunuyor. Bu kelime Japonca'da Godzilla anlamına gelen Gojira'dan üretilmiştir. Bu isim Atlassian kodlayıcılarının ilk hata izleme yazılımından ortaya çıkmıştır. 2002 yılında Atlassian Jira yazılımını tanıtmıştı ve düşünülenden daha fazlasını sağladığı görülünce kısa sürede birçok yazılımcının ilk tercihi haline geldi. Jira'nın genel özelliklerini sıralayacak olursak, öncelikle web tabanlı bir araç oluşundan bahsedebiliriz. Bu araç kolay ve rahat bir biçimde kullanılabilir, özel filtreleri sayesinde şekillendirilebilir, iş grafikleri için ayarlanabilir ve raporlar oluşturabilirsiniz. Süreçlerin takibi amacıyla yapılan işlemler hakkında e-posta gönderilmesi sağlanabilir. Karışık hataların düzenli bir şekilde bulunmasını sağlayabilirsiniz. Öncelikle Jira ne amaçla oluşturulmuştur? Gelin hep beraber bunu inceleyelim. Jira, takım arkadaşlarının projeler üzerine çalışmasına olanak tanıyan birleştirici bir güçtür. Güzel bir uyum oluşturabilir ve ekip üyelerinin aynı anda çalışmalarını değerlendirebilirsiniz. Bütün proje şeffaf ve akıcı bir şekilde ilerler. Etkili bir işbirliği geliştirdiğinden dolayı denetçilerin doğru olanı en iyi biçimde öngörmesini sağlar. Jira aynı zamanda Agile metodundan ortaya çıkan bir yazılımdır. Bu durum takımların projeler kapsamında değişime uyum sağlaması açısından önemlidir. Scrum gibi Kanban da dahil olmak üzere farklı Agile pratiklerini destekler. Doğru raporların alınmasına olanak tanır. Jira'nın genel olarak bu tarz verimliliğe doğrudan etki ettiğinden dolayı firmalar için büyük bir öneme sahip olduğunu söylemek mümkündür. Jira yazılımı yaptıkları işlerin takibinden yönetimine kadar çevik ekipler için önemli bir yere sahiptir. Ekibin tekniklerini daha iyi şekilde denemelerini sağlar. Bu değişimlerin güvenle uygulanabilmesini sağlamasına da yardımcı olur. Slack ve benzeri araçlar gibi diğer araçlarla da entegre şekilde çalışarak ekip üyeleri aralarındaki iletişimi sağlayabilir. Proje yönetim ekipleri ise sorunları takip etmek için Jira'yı kullanabilirler. Üyelere göre işler atayıp projenin ilerlemesine katkıda bulunurlar. Ürün yönetimi ekipleri Jira'yı sprintleri ve sürümleri yönetmek, ürün gereksinimlerini ve kullanıcılarını takip etmek adına kullanabilirler. Ekiplerinin hangi işi ne zaman yapmaları gerektiğini görmelerine yardımcı olacaktır. Gelelim yazılım geliştirme ekiplerine. Jira'nın yazılım geliştiricilerine oldukça şeffaf olması çalışmaların daha iyi şekilde ilerlemesine olanak tanır. Farklı yazılımlarla birleştirdiğinizde ise harika bir uygulama ortaya çıkarabilirsiniz. Görev yönetimi ekipleri ise projenin nasıl ilerlediğini görebilmek için kullanabilirler.
Organize olmak açısından bu araç çok faydalıdır. Hata izleme ekipleri Jira'yı kapsamlı bir biçimde hata izleme ekiplerine yardımcı olacağından dolayı kullanabilirler. Hataların ne olduğunu, hangilerinin düzeltildiğini görmek için güçlü bir yazılımdır. Söz konusu Jira yazılım aracı olduğunda Agile metoduna değinmeden olmaz. Agile metodu ekiplerin müşterilerine yardımcı olarak proje ve yazılım geliştirilmesine olanak sağlayan bir yaklaşımdır. İhtiyaçlar, planlar ve sonuçların sürekli olarak değerlendirilmesini sağlar. Bu sayede ekipler değişime hızlı bir şekilde ayak uydurabilir. Ekip üyeleri arasında açık iletişim, işbirliği, güven ve uyum önem... Takıldık. Ekip üyeleri arasında açık iletişim, işbirliği, güven ve uyum önem arz eder. Görev için gerekli atamalar yapılarak işin nasıl yapılacağına karar verilir. Böylece projenin liderliğini bir ekip üstlenir. Sürekli geliştirme, bildirim döngüleri gibi noktalarda Agile birçok değer ortaya koyar. Agile tercih etmeniz için nedenleri şu şekilde sıralayabiliriz. Ekipler müşterilerinden gelen bildirimlere veya değişen pazara göre hızla yanıt verebilir. Planlamanın daha uygun çerçevelerde yapılmasına olanak tanır. Müşterilerin sorununa daha akılcı bir çözüm bulmamızı sağlar. Ekiplerin sorunsuz bir şekilde iletişim kurması açısından da çok önemli bir katkısı vardır. Jira serimizin ilk videosunda kullanım amaçlarından ve Agile metodundan bahsettik. Bir sonraki videomuzda ise Jira'nın bileşenlerinden ve bu bileşenlerin nasıl daha verimli kullanılacağını ele alacağız. Bir sonraki videomuzda Jira'yı daha detaylı inceleyeceğiz. Görüşmek üzere.